Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Skye sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Şimdi yumurtamızı soyacağım ve birlikte içindeki sürprizlere bakacağız. Yumurtayı soymaya Skye'ın ayaklarından başladım. O helikopter kullanmayı seven çok çok akıllı bir yavru köpek. Paw Patrol adlı kurtarma ekibinin önemli bir üyesi. Ryder adlı erkek çocuğu köpeklerden oluşan bu kurtarma ekibinin lideri. Ve her köpeğin de işte böyle özel bir rozeti var. Yaşadıkları şehri korumak için hep birlikte canla başla çalışıyorlar. Ekipteki diğer köpekler gibi Skye'ın da bir sırt çantası var. Onunkinden uçmasına yardım eden bir çift kanat çıkıyor. İşte onun tüylü kulaklarından biri. Skye çok tatlı bir köpecik. Ekipte kurtarma çalışmalarına havadan katılan tek köpek Skye. Onun helikopteri var. Az önce söylediğim gibi kanatları var. Evet, şu pembe pilot gözlüklerine de bakalım. Bu arada duyduğuma göre çok da iyi bir dansçıymış. Alnında da kabarık tüyler var. Burnunu alıyorum. Burunları köpekler için çok önemli. Koku takip ederek iz sürüyorlar. Skye'ın göz rengi de çok güzel. Magenta deniliyor galiba bu renge. Hem çok cesur hem de çok tatlı bir köpek. Diğer gözü de alalım. Skye'ın ekipte başlıca görevi havadan kurtarma çalışmalarına katılmak, etrafı kontrol etmek. Ve işte bu da son parçamızdı. Evet, artık son katmanı soyup yumurtamızın içinde neler olduğuna bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Bu yumurtanın bayağı dolu olduğunu söyleyebilirim.
Bir Skye oyuncağıyla başlayacağım. Bakalım kulaklarıyla oynayabiliyor muyum? Evet, kulaklar çok farklı şekiller alıyor. Skye, Paw Patrol ekibindeki ilk dişi köpek ve onun ana rengi pembe. O birazcık da eğlence düşkünü. Ekip arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli aktivitelere katılmayı da çok seviyor. Şimdi yumuşak bir Paw Patrol oyuncağı açacağım. İşte bir başka Paw Patrol üyesi Rubble. Bu yumuşak bir oyuncak. Şimdi onu biraz sıkacağım. Gerçekten komik görünüyor. Bu çok çok yumuşak bir oyuncak değil ama Paw Patrol hayranları sevecektir eminim. Ve bir Olaf figürü açacağım. Bu mini bir figür. Ne kadar da şeker görünüyor. Olaf bildiğiniz gibi Karlar Ülkesi'nde çok önemli bir karakter. O çok özel bir kardan adam. Onun böyle hep mutlu görünmesi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bir cicibiciler paketi açalım. 4. sezondan bir cici pati bu. Üzerinde meyveler olan bir reçel kavanozu. Evet, bu alışveriş çantasından yalnızca tek bir cici bici çıktı. Sırada sumsumlar var.
Çoğunuzun onu hemen tanıdığına eminim. Bu Karlar Ülkesi'nden Anna. Farklı görünüyor. Çünkü tüm Tsum Tsum figürleri böyle silindir şeklinde. İşte Karlar Ülkesi'nin iki çok önemli karakteri. Ne kadar tatlılar. İkinci Tsum Tsum figürümüz ise Winnie ve dostlarından Tigger. O enerji dolu bir kaplan. Bu sumsumları sergilemenin bir yolu da onları işte böyle üst üste dizmek. Eğlenceli diyebiliriz. Bu sürpriz yumurtayı açalım. İçinden bir Disney prensesi çıkacak. Bu Cinderella. Mavi elbisesinden hemen anlaşıldı. Bu epey küçük bir figür ama pek çok detaya yer verilmiş. Elbise gerçekten çok güzel görünüyor. Sırada sarı bir yumurta var. Bu bir Pinypon bebeği. Tatlı bir bebek. Yıldız şeklinde bir aksesuarı var. Bu bebeklerden birkaç tane olduğunda saçlarını, aksesuarlarını, giysilerini birbirleriyle değiştirebiliyorsunuz. Bu anlamda Pinypon bebekleriyle pek çok tasarım yapılabilir. Sırada bir emoji anahtarlık var. Bu bir peluş anahtarlık. Emoji de oldukça sevilen bir tanesi, öpücük gönderen sarı yüz. Çok yumuşak, üstelik sevgi dolu bir anahtarlık. Sırada minişler.
Ne kadar da sevimli bir miniş. Bu minik bir inek. Anlaşılan yuvası da bir kovboy çizmesi. Bence bu miniş her şeyiyle ona çok tatlı denmesini hak ediyor. Bir pony oyuncağı açacağım. Yumurtamızdan genellikle My Little Pony karakterleri çıkar. Ama bu kez farklı bir pony var. Kutusundan mavi parlak bir tarak da çıktı. Kırmızı saçlarını sevdim. Bence bu gerçekten çok güzel bir renk. Çok canlı görünüyor. Farklı bir pony ile tanışmak bana değişik geldi. Umarım sizin için de öyledir. Ve işte son sürprizim. Başka bir rubble oyuncağı. Diğerine de tekrar bakalım. Rubble da oldukça sevilen bir karakter. İşte sıkınca bu figür ışık saçıyor. Bana kalırsa Rubble, sırt çantasında böyle bir alet olmasından çok hoşlanırdı. Oldukça sevimli, yumuşak da sayılan bir oyuncak bu. Hoşça kal Rubble. Evet arkadaşlar, Skye sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.